Sinan Meydan, Sözcü. Amerika Birleşik Devletleri'nde ırkçılığın kısa tarihi. Tüm insanlar eşit yaratılmışlardır ve aralarında yaşam, özgürlük ve mutluluğunu arama hakkı gibi Tanrı tarafından onlara verilmiş, onlardan ayrılamaz belirli haklara sahiptirler. Amerikan Bağımsızlık Bildirisi 1776. Amerika'da siyahi Amerikalı George Floyd'un polis şiddeti sonucu hayatını kaybetmesinin ardından başlayan ve ülke geneline yayılan ırkçılık karşıtı protestolar devam ediyor. Floyd olayı bir kere daha Amerika'daki ırkçılık gerçeğini gözler önüne serdi. Amerika'da toplumun siyahlar ve beyazlar diye ikiye ayrılması ve siyahların neredeyse her bakımdan ötekileştirilip dışlanması sömürgecilik çağından beri devam eden bir olgu. İşte bugün Amerika'daki ırkçılığın tarihsel temellerini anlatacağım. Makbul Amerikalı. Amerikan Bağımsızlık Bildirgesi'nde aynen şöyle denilir. Tüm insanlar eşit yaratılmışlardır ve aralarında yaşam, özgürlük ve mutluluğunu arama hakkı gibi Tanrı tarafından onlara verilmiş, onlardan ayrılamaz belirli haklara sahiptirler. Eğer herhangi bir devlet bunları ortadan kaldıran bir hale gelirse, onu değiştirmek veya yok etmek insanların hakkıdır. Peki ama Amerika'da gerçekten de herkes eşit haklara sahip midir? Cevap hayır. Amerika kurulurken gerçek Amerikalılar hem Amerikan yerlilerinden, Kızılderililerden hem de temel haklarından yoksun bırakılan siyahilerden ayrılıyordu. Makbul Amerikalı, Anglo-Sakson olandı. Amerika'yı kuran İngiliz koloniciler, İngiltere'yi Anglo-Sakson geçmişinden uzaklaşıp yozlaşmakla suçluyordu. Bu yaklaşım bir taraftan Amerika'daki İngiliz kolonilerinin kendilerini İngilizlerden farklı bir yerde konumlandırıp Amerikan ulusunu yaratmalarında etkili olmuş, diğer taraftan Amerikan sistemindeki ayrımcılığın ve ırkçılığın temelini oluşturmuştu. Makbul Amerikalı yaklaşımı bir taraftan Kızılderililerin yok edilmesine, diğer taraftan siyahların yakın zamanlara kadar köle olarak sömürülmesine neden olacaktı. Amerika'da ırkçılık ve kölelik. Amerika'da ırkçılığın temelleri kolonicilik zamanlarına dayanır. Amerika'yı kuracak olan koloniler, Afrika'dan Amerika'ya getirdikleri siyahileri zorunlu olarak tarlalarda, maden ocaklarında ve çiftliklerde çalıştırmışlardı. Böylece Amerikan köleciliği ortaya çıkmıştı. İşte bu köleci sistem Amerika'da ırkçılığı sistematikleştirecekti. Siyah köleler Virginia şirketi ve Royal African Company tarafından genellikle Afrika'nın batı sahillerinden getirilmişti. Amerika'da siyah kölelerin satıldığı pazarlar vardı.
1750'lerde siyahi köle ticareti yapan Henry Lawrence'ın yazdığına göre büyük çiftlik sahipleri güzel genç siyahlar için 40 İngiliz lirasına kadar artırma yapmaktaydılar. Kuzeyde köleler doğrudan doğruya zenginlere satıldığı halde güneyde ise takım halinde tüccarlar veya başka aracı unsurlar eliyle tütün, pirinç ve çivitle değiştirilirlerdi. Siyah kölelere kaba elbiseler giydirilir, basit kulübelerde oturtulur ve tarlalarda eli kırbaçlı gözlemcilerin kontrolü altında çok çalıştırılırlardı. Kölelik İngiliz ve Amerikan sisteminde sözleşmeli hizmetkarlık, indentured servant olarak hukuki bir zemine oturtulmuştu. Amerikan köleciliği özünde siyahların köleliğine dayanıyordu. Amerika'da 1640'lardan itibaren ırka bağlı kölelik kurumsallaştı. Kimlerin ömür boyu köle olarak kalacakları, siyah kölelerin beyaz efendilerinden olan gayrimeşru çocuklarının da köle olarak hayatlarına devam edecekleri, Hristiyanlığa geçişin kölelik statüsünü değiştirmeyeceği, efendisine direnen bir kölenin öldürülmesinin cinayet sayılmaması kanunlarla belirlendi. Amerika'da köle, efendi ayrımı doğrudan ırkla ilgili bir ayrımdı. Sistem efendi ile köle arasındaki ilişkilerden çok siyahla beyaz arasındaki ilişkileri düzenlemek için meydana getirilmişti. Bu konudaki kanunlar beyazların üstünlüğü mantığına dayanıyordu. Amerika'da kölelik güney eyaletlerinde daha çabuk kurumsallaştı. 1770'e doğru Virginia'da 450 bin kişilik nüfusun yarısından biraz azı siyahi kölelerden oluşuyordu. Maryland'da ise 200 bin kişiden oluşan nüfusun üçte biri siyah kölelerden oluşuyordu. Güney Carolina'da ve Mississippi'de ise siyah kölelerin oranı beyazlardan fazlaydı. Bu nüfus oranları nedeniyle güneyli zengin beyazlar, büyük siyahi kitleleri kontrol edip beyazların üstünlüğünü korumak için kölelik sistemine bel bağlamışlardı. 1850'de Amerikan nüfusu 23 milyonu aştığında bu nüfusun 3 milyon 200 bini siyah kölelerden oluşuyordu. Bütün bu siyah köle nüfusu 3-4 bin beyaz ailenin elinde toplanmıştı. Pamuk, şeker kamışı ve pirinç yetiştiricisi zengin aileler bu siyah köleleri kullanıyordu. Mesela Georgialı Howell Cobb elindeki 1000 kadar siyah köleyle 10 bin dönümlük bir arazide pamuk yetiştiriyordu. Amerikan Anayasası'nı hazırlayan George Washington, James Madison ve Thomas Jefferson gibi isimlerin çoğu köle sahibiydi. Mesela Jefferson'ın 600 kölesi vardı. Bu nedenledir ki Amerika'nın kurucularının hazırladığı Amerikan Anayasası, eyaletlerin kongredeki temsil oranını belirlerken bir kölenin özgür bir insanın ancak 5'te 3'ü sayılacağını kabul etmişti. 1833'te çıkarılan Yüksek Mahkeme kararıyla da eyaletlere Haklar Bildirisi kapsamında olmayan yasalar çıkarma hakkı tanınmıştı. Güney eyaletleri bu hakkı siyahların haklarını daha da sınırlandırmak için kullanmıştı.
1830'lardaki kölecilik düzeni 1930'larda da devam ediyordu. Amerika'daki ırkçılık ve ayrımcılık 1929 Dünya Ekonomik Buhranı sonrasında siyahların ekonomik durumlarını daha da kötüleştirdi. Daha önce var olan siyah işleri kategorisi buhran nedeniyle ortadan kalkınca siyahi işsizliği arttı. Öyle ki 1932'de güneydeki siyahilerin %50'si işsizdi. Amerikan ırkçılığının en çirkin örneklerinden biri, güneş battıktan sonra siyahların alınmadıkları gün batımı kasabalarıydı. 1939'da Amerika'da meşhur 66. otoyolun geçtiği 89 kasabanın 44'ünde gün batımı kasabaları vardı. Buralarda restoranlara sadece beyazların girebileceği belirtiliyor, içecek makinelerinde sadece beyaz müşteriler için diye yazıyordu. 1936'da Amerikalı Victor Green, Green'in siyahi şoförler için kitabını yayınlamak zorunda kalmıştı. Kitapta siyahi şoförlerin karanlık bastıktan sonra girmelerine veya tuvalete gitmelerine izin verilen mekanların listesi vardı. Kitap son olarak 1966'da basılmıştı. Siyahların girebildikleri mekanlarda tuvaletler ve lavabolar, otobüslerde oturacakları yerler bile ayrıydı. 1934 tarihli Ulusal Konut Yasası, beyazların yaşadıkları şehirlerde ve mahallelerde siyahların ev almalarını zorlaştırıyordu. Amerika'da kölelik karşıtlığı, iç savaş ve özgürlük. Amerika'da 1830'lardan itibaren kuzey eyaletlerinde Free Soil, serbest toprak adıyla kölesiz toprak taraftarlığı başlamıştı. 1830'ların başında William Lloyd Garrison, C. G. Finney, Theodore D. Weld ve Arthur Tappan kölelik karşıtı mücadelenin öncülüğünü yaptılar. Kuzeyde başlayan köle karşıtlığına karşı Güney köleliği savunuyordu. 1835'te Güney Carolina'dan Vali Hammond, köleliğin Cumhuriyet binasının kilit taşı olduğunu söyledi. William and Mary Üniversitesi'nden Thomas Dew de köleliği savunan bir kitap yazdı. 1848 seçimlerinde kölesiz toprak fikrini savunan bir parti, Martin Van Buren'in başkanlığında seçimlerde beklenenden fazla oy aldı. Tartışmalar devam ederken 1850'de Kuzey ve Güney eyaletleri arasında geçici bir uzlaşma sağlandı. Ancak 1854'te kölelik tartışması yeniden alevlendi. Güneyli köle sahipleriyle kuzeyli kölelik karşıtları arasında kanlı çatışmalar yaşandı. Kuzey ve Güney arasında kölelik konusundaki bu gerginlik sonunda meşhur Kuzey-Güney Savaşı çıktı. Başkan Abraham Lincoln'ın 1861'de yaptığı yemin konuşmasının ardından Amerika'daki 34 eyaletten 7 Güney eyaleti Amerika'dan ayrılıp Amerika Konfedere Devletleri'ni kurmaya karar verdiklerini açıkladılar. Amerika Birleşik Devletleri ayrılma kararını tanımayınca 12 Nisan 1861'de Kuzey ve Güney arasında iç savaş başladı. Savaş 4 yıl devam etti.
Bu sürede Güney adeta yerle bir oldu. 750 bin insan hayatını kaybetti. 1865'te Güney'in iç savaşı kaybetmesinin ardından bir dizi reform yapıldı. Buna göre anayasaya konulan 13. ek maddeyle kölelerin serbest bırakılmasına, 14. ek maddeyle temel haklarının tanınmasına, 15. ek maddeyle de oy haklarının tanınmasına karar verildi. 1877'ye kadar devam eden yeniden inşa sürecinde özgürlüklerini kazanan siyahlar, ekonomik ve siyasi sisteme eklemlendiler, seçme ve seçilme haklarını kullandılar. Kongre için milletvekili ve senatör seçtiler. Ancak siyahlar için her şey birdenbire düzelmedi. Alan Nivens ve Henry Steele Commager, Amerikan Tarihi adlı kitaplarında şöyle diyorlar. Siyahlar gördüler ki hukuken hürriyetleri tamam olduğu halde gerçekte sınırlandırılmıştı. Onların hürriyetine karar vermiş olan Kongre, kendilerine ekonomik güvence sağlamak için hiçbir şey yapmadı. Daha çok siyasi eşitlik için çabaladı. Bir iki yıl siyahlar harbin altüst ettiği bir memlekete sığınmış göçmenler gibi kaldılar. Binlercesi yollara döküldü ve bir yerden bir yere amaçsız, başıboş dolaştılar. Bunlardan binlercesi hastalık ve açlıktan ölüp gitmiş yahut tecavüze kurban olmuştur. Çok geçmeden Güney, kuzeyin baskısından kurtuldu. Kurtarılma sonrası güneyde siyahların tüm kazanımları ellerinden alındı. Irk ayrımını güçlendiren Jim Crow yasaları kabul edildi. 1890'larda siyahların oy verme hakları, kelle vergisi ve okuryazarlık sınavı yoluyla ellerinden alındı. Düşük ücretli tarım işçisi olarak çalışmaya zorlandılar, toplumdan dışlandılar, ayrımcılığa uğradılar, baskı ve şiddete maruz kaldılar. Amerika'da 1950'lerde ırkçılıkla mücadele etmek için Sivil Haklar Hareketi ortaya çıktı. Irkçılık karşıtı eylemler yapıldı. 1 Aralık 1955'te Rosa Parks adlı bir siyahi kadın Jim Crow yasaları gereği otobüste yerini bir beyaz vatandaşa vermediği için tutuklandı. Bunun üzerine Martin Luther King, Montgomery otobüs boykotunu düzenledi. Siyahlar ve beyazlar aynı otobüslere birlikte bindiler. King 1965'te siyahların oy hakları için kalabalık bir grupla Alabama Selma'dan Montgomery'e kadar yürümek istedi. Yürüyüş sırasında ölenler ve yaralananlar oldu. Irkçılık karşıtı kitle eylemleri sonunda 1964'te Sivil Haklar Yasası çıktı. 1965'te Oy Verme Hakkı Yasası hazırlandı. Böylece siyahlar oy verme hakkı da dahil temel haklarını elde ettiler. Amerikan milliyetçiliği, siyahları bağımsızlık bildirisinde söz edilen tüm insanlar kavramının dışında tutmuştur. Amerikan Anayasası ve Vatandaşlığa Geçiş Kanunu'yla ırkçılık kurumsallaşmıştır. 1861-1865 Amerikan İç Savaşı'ndan sonra kölelik kaldırılmış, siyahlara temel hakları verilmişti. Fakat siyahların Amerikan vatandaşı olması kuzeyde bile kabul edilmemişti.
Amerika Birleşik Devletleri'nde 1964 Sivil Haklar Yasası'yla ırkçılık hukuksal olarak ortadan kaldırılmış olsa da görülen o ki fiilen hala devam etmektedir. Sinan Meydan, Sözcü.